Arjantin Matematik Olimpiyatlarında sorulmuş olan güzel bir problem çözelim. Burada A, B, C sayıları bize reel sayı olarak verilmiş. Verilen eşitlikleri kullanarak istenen sayı değerini bulalım. Şimdi burada sayıyı yeniden yazıyorum. A eksi 1 bölü A eşittir B. Benzer şekilde B eksi 1 bölü B eşittir C. Yine C eksi 1 bölü C eşittir A olarak verilmiş. Bu ifadeleri taraf tarafa toplayarak sorumuzu çözmeye başlayalım. Hemen yukarı aldım. Buradan A artı B artı C eksi 1 bölü A eksi 1 bölü B eksi 1 bölü C eşittir A artı B artı C yazabilirim. Eşitliğin sağ tarafındaki A artı B artı C toplamı ile sol taraftaki ifadelerin işaretleri aynı olduğu için bunlar birbirini götürecek. Eksi 1 bölü A eksi 1 bölü B eksi 1 bölü C eşittir 0 olur. Her tarafa eksiyle çarpalım. 1 bölü A artı 1 bölü B artı 1 bölü C eşittir 0 şeklinde bir denklem buldum. Bu denklemi şöyle çerçeve içerisine alalım. Daha sonra bu denklemi kullanacağım. Şimdi soruda A eksi 1 bölü A ifadesi B olarak verilmiş. Bunu düzenleyelim. A eksi 1 bölü A eşittir B olarak verilmiş. Her iki tarafın parantez karesini almak istiyorum. Buradan birinci terimin karesinden A kare. Birinci terimle ikinci terimin çarpımı iki katı. 2 çarpı A çarpı 1 bölü A artı 1 bölü A'nın karesi eşittir B kare olur. Burada A'lar birbirini götürecek. A kare eksi 2 artı 1 bölü A'nın karesi eşittir B'nin karesi şeklinde yazabilirim. Bunu da çerçeve içerisine alalım. Aynı şeyleri B ve C için de yapalım. B eksi 1 bölü B'nin parantez karesi eşittir C'nin karesi diyorum. Buradan B kare eksi 2 çarpı B çarpı 1 bölü B artı 1 bölü B'nin karesi eşittir C'nin karesi yazabilirim. B'ler birbirini götürsünler. B kare eksi 2 artı 1 bölü B'nin karesi eşittir C'nin karesi olur. Yine çerçeve içerisine alalım denklemimizi. Son olarak C için aynı şeyi yazmaya çalışalım. C eksi 1 bölü C eşittir A olur. Her iki tarafın parantez karesini aldım. C kare eksi 2 çarpı C çarpı 1 bölü C artı 1 bölü C'nin karesi eşittir A'nın karesi olur. C'ler birbirini götürsün. C kare eksi 2 artı 1 bölü C'nin karesi eşittir A'nın karesi olur. Şimdi bulduğumuz bu 3 denklemi taraf tarafa topluyorum. Hemen buradan kısa bir şekilde anlamaya çalışalım. A kare eksi 2 artı 1 bölü A kare eşittir B kare ifadesini buradaki birinci denklem, ikinci denklem ve üçüncü denklemleri taraf tarafa topladığım zaman elde edeceğimiz denklem şöyle bir şey olacak. A kare artı B kare artı C'nin karesi eksi ikilerin toplamından 6 gelecek. Artı 1 bölü A kare 1 bölü B kare 1 bölü C kare eşittir. Buradan da A kare B kare C kareye gelecek. A kare artı B kare artı C'nin karesini yazabilirim. Şimdi A kare B kare C karelerin yine işaretleri aynı olduğu için bunlar yine birbirini götürecek. Geriye kalan ifademiz eksi 6 artı 1 bölü A kare artı 1 bölü B kare artı 1 bölü C kare eşittir 0 şeklinde olur. Buradan 1 bölü A kare artı 1 bölü B kare artı 1 bölü C kare eşittir 6 şeklinde farklı bir eşitlik bulmuş oldum. Şimdi bu ifadeyi nerede kullanacağım ona bakalım. Biz 1 bölü A artı 1 bölü B artı 1 bölü C ifadesinin 0 olduğunu biliyoruz. Her iki tarafın parantez karesini alalım. Burada 1 bölü A'nın karesi artı 1 bölü B'nin karesi artı 1 bölü C'nin karesini elde ederiz. Artı 2 parantezinde 1 bölü A çarpı B artı 1 bölü A çarpı C artı 1 bölü B çarpı C eşittir 0 şeklinde olur. Şimdi 1 bölü A kare artı 1 bölü B kare artı 1 bölü C karenin 6 olduğunu biliyorum. Hemen şuraya bir 6 yazalım. Artı 2 parantezinde 1 bölü AB 1 bölü AC 1 bölü BC yazdım. Eşittir 0 olur. 6'yı sağ tarafa alalım. 2 parantezinde yine 1 bölü AB 1 bölü AC 1 bölü BC eşittir eksi 6 olur. Her tarafı 2'ye bölelim. 1 bölü AB 1 bölü AC 1 bölü BC eşittir eksi 3. Bu problem için doğru cevap olur.